Doğa altılı uyuşturucu testinin kullanımı. İdrar örneğini temiz, kuru ve hafif derin bir kapta topluyoruz. İdrar örneğini hiç bekletmeden 5 dakika içerisinde testi uygulamamız gerekiyor. Altılı uyuşturucu testinin poşetini kullanacağımız zaman açmaya dikkat etmeliyiz. Test kasetimizi açıyoruz. İçerisinden plastik, beyaz bir kaset çıkacaktır. Bu kasetin görüldüğü yerden kapağını açıyoruz. Kasetimizi açtığımızda 6 tane maddenin ismi, 6 tane boşluğumuz ve 6 tane beyaz pamuksu ucu göreceksiniz. Bu 6 beyaz ucu plastik kasete, bu gördüğünüz bölüme değmeyecek şekilde idrara daldırıyoruz. Yaklaşık 30 saniye içerisinde beyaz uçlar idrarı çekecektir. Boşlukların tamamen pembeleşip idrarı çektiğinden emin olmamız gerekiyor. Boşlukların tamamen pembeleşip idrarı çektiğinden emin olduktan sonra test kasetimizi idrardan çekiyoruz. Ve kapağını aynı şekilde kapatıp düz bir zemine koyup bekliyoruz. 2 dakika içerisinde sonuçlar çizgiler halinde belirecektir. Tek çizgi ve çift çizgi olarak. Tek çizgi uyuşturucu maddenin varlığını gösterir. Çift çizgi olumsuz sonuç demektir. İdrarda o maddenin yokluğunu gösterir. Her maddenin ismi için kendi boşluğuna bakmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi sonuçlar belirmeye başladı.
Yaklaşık 3 dakika içerisinde sonuçlar kesinleşecektir. 5 dakikadan sonraki sonuçları geçersiz sayıyoruz. Test kaseti kurumaya başladığı için sonuçlar değişiklik gösterebilir. Gördüğünüz gibi bu idrar örneğinde hiçbir madde kullanılmamış. Hepsinde çift çizgi var. Kullanılmış olarak kabul etmemiz için boşluğun tamamen bembeyaz olması gerekiyor. Temiz hayat, temiz toplum, temiz gelecek için elimizi uzatıyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. www.uyuşturucutesti.com.tc.